Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Ve aleyküm selam söyle.
Ve aleykümselam. Rahmetullah ve berekatuhu.
Ve berekatühü. Ne yaptık burada? otuz sevabımızı aldık elhamdülillah.
Sağ
İnşallah.
Sen de aldın, ben de aldım.
İnşallah.
Geçin inşallah.
Ee, şimdi arkadaşlar bir kardeşimiz var burada.
Yaşlı peki.
Ee, az önce bize söyledi ki Arapça dersini okuyoruz dedi.
Sen kimsin? Kimin oğlusun? Kimin uşağısın?
Ee, Mahmud Efendi Hazretlerimizin kitabını verdik. Hala bir sayfa arıyor. Onu bulmaya çalışıyor.
Nerede benim poşetim?
Ee, tanış e, arkadaşımızın ismini kendisine sunacağız.
Poşetim vardı. Oo, nasılsın?
Evet, e, kendisine sunacağız inşallah.
Arapça talebesi.
Arapça talebesi oldu.
Talep.
Yani anlayacağınız ben de Fatiha Sure'nin talebesiyim.
Buyur.
İşim var. Sonra görüşürüz biz.
Ee, olduk inşallah.
Yunus Aga görüşürüz.
Artık şimdiden sonra pes etmeyeceğiz. Ee, şimdi konuyu, sözümüzü kardeşimize bırakıyoruz.
Ne? Bu ne? Ne abi? Koy şuraya koy. Bak pantolonlarını koy.
Kendisini tanıştıracak. Ee, isminizi bağışlar mısınız ve tanışın.
Ha?
Buyurun.
Niye verdin?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli din kardeşlerim.
Memleket nerede? Mezhep?
Sessiz olalım.
Mahmut din kardeşiniz.
Ha? Bilişim sektöründe. Ya hakkını helal et.
İnşallah Arapça talebesiyiz acizane.
Evli misin?
Sizlere de nasip olsun okumak.
Allah'a emanet, hakkını helal et.
İlmin fazileti çok yüksektir. Fatih'te bir tarihi camimizde ne yazıyor bakın.
Yunus Aga Allah'a emanet, görüşürüz. Oğlum sen nereden?
İlim rütbelerin en üstünüdür yazıyor. Fatih'te tarihi bir camimizin kürsüsünün üstünde ilim rütbelerin en üstünüdür. Önümde Mahmut Efendi Hazretlerimizin Sohbetler kitabı vardır. İnşallah bir kısım okuyayım. Allah için sabırla dinleyin. Hep beraber faydalanalım, istifade edelim. Sonunda da Sabri abimiz kısa bir dua yapsın, bitirelim inşallah. Kısa sabırla dinleyelim Allah için.
Baktım ama bulamadım.
Cenab-ı Hak Nahl suresinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Vallahu ahracukum min butuni ummahitikum la ta'lemune şey'a. Sadakallahul azim. Ve Allah Celle Celaluhu sizi analarınızın karınlarından hiçbir şey bilmez olduğunuz halde çıkardı. Bizler analarımızdan doğduğumuzdan hiçbir şey bilmiyorduk. Fakat öğrendik. Eğer anamızdan doğduğumuz gibi kalmışsak demek ki biz cahil ve gafil yaşıyoruz.
Abi iltihap geçmiyor ya.
Eğer öğrenmemiz gereken şeyleri öğrenip yaşıyorsak saadetle yaşıyoruz. Mürşit yol gösterici, mürit yol gösterilen demektir. Mürşit nasıl yol, yol gösterirse öyle yapmak lazımdır. Büyükşeyh Efendi Kuddise Sirruhu mürşidin huzurunda bir müridin nasıl duracağını anlatıyor. Huzuri mürşide durma mahtur, seni ikrah eder çün kalbi pür nur.
Anlamı değerli din kardeşlerim, mürşidin huzurunda düşünceli durma, seni ikrah eder çünkü kalbin nur doludur. Mürşidin huzurunda iken kalpte hiçbir düşünce olmamalıdır. Veli olayım, kalp gözüm açılsın, her tarafı göreyim, yeryüzünde dolaşayım, göklerden uçayım, feyizle dolayayım. Arzuları veya çoluk çocuk, rütbe, riyaset arzuları hep yasaktır. Kalp boşalmış olmalı ki Mevla Teala'dan mürşidin kalbine gelen feyiz ondan da müridin kalbine gelsin. Dolu göğümü musluğun altına koysanız içine su almaz. Kalp de boşaltılmalı ki içine feyiz olsun. Değerli din kardeşlerim, beş vakit namazlarımızı kılalım. Haftalık ehl-i sünnet vel cemaat dini sohbetlerimize gidelim. Günlük zikirlerinizi, salavat-ı şerifelerinizi okuyunuz. Şaban-ı Şerif ayındayız. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, kainatın efendisine çok çok salavat-ı şerifeler gönderiniz. Ve herkes umreye niyet etsin. İnşallah son nefese kadar ehl-i sünnet vel cemaat istikametinden ayrılmayalım. Sabri abinin yapacağı kısa duayla da bitirelim inşallahurrahman. Buyurun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın adıyla başlarız. Ya Rabbi Alemin, Ya Rabbi Alemin. Adem babamızın ruhu için, Havva anamızın ruhu için, Peygamberimiz olan Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın ruhu için, Süleyman Aleyhisselam'ın ruhu için, İdris Aleyhisselam'ın ruhu için, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu için, bütün peygamberlerimizin ruhu için, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dualardan istemişse bize ondan ver, nelerden sığınırsa sana sığınırız.
Amin.
El Fatiha.